Kolombiya'nın batısında 2 milyon yıldır var olan 5400 metre yüksekliğindeki Nevado del Ruiz yanardağında 1840'lı yıllardan beri ara sıra sarsıntılar oluyordu. Ama herhangi bir patlama yaşanmadı. Bu nedenle yerel halk bu yanardağa Uyuyan Aslan adını vermişti.
Korkunç. Sıkıntı baba. Ege Denizi.
Ancak 1985 yılının Eylül ayında bu sarsıntılar giderek şiddetlenmeye başladı. Özellikle yanardağın 48 kilometre doğusunda yer alan Armero kasabasındaki halk telaşlanmaya başladı. Ancak yine de evlerini terk etmediler. 2 ay sonra takvimler 13 Kasım 1985'i gösterdiğinde neredeyse 140 yıldır uyuyan volkanik yanardağ akşam saat 9.30 civarında birden patladı. Aslında patlamanın kendisi çok
O patlamada çok ses çıkıyormuş arkadaşlar. Hayvan gibi ses çıkıyormuş. Erkekler kapatılsın, erkekler kapatılsın. Arkadaşlar bak şu benim chatimde kız erkek muhabbetini yapmayın. Bak bu konuda rahatsız olduğumu size kaç kere söyledim. Şu muhabbeti yapmayın. Erkek kız muhabbetini kapatın abi. Vallahi çok itici gözüküyor ya.
şiddetli değildi. Ancak bu küçük patlama dağın tepesindeki mevcut kar ve buz karışımını hızla eriterek harekete geçirdi. Bunlar da kendi çevrelerindeki diğer şeylere çarparak ve iterek giderek büyüyen ve yanardağdan aşağı doğru inen devasa bir çamur, kaya ve su bulamacına yol açtı. Böyle bir olay için geliştirilen kelime lahar. Anlamı volkan kaynaklı bir çamur kayması. Büyüme ve hareket edebilme hızı açısından ise tam bir felaket. En köklü şeyler bile kendisini onun hareketine bıraktı ve böylece devasa bir kütle haline gelene kadar bünyesine nehirleri de ekleyerek yerleşim yerlerine doğru hızla akmaya başladı.
O ne diyorsun la sen? Cinsiyetçilik yapma. Abi cinsiyetçilik yapmayla ne alakası var? Saçma. Yani burada desem ki kızlar kapatılsın, erkolar kızlar kapatılsın. Kızlara bir şey desem kudurursunuz. Erkeklere bir şey deyince komik mi oluyor yani? Ne alakası var? Çoluk çocuk muhabbeti yani.
Lahar yaklaşık bir saat sonra Armero kasabasına ulaştığında orijinal hacminin 4 katına çıkarak 50 metre genişliğe ulaşmış ve saatte yaklaşık 40 kilometre hızla ilerliyordu. Akıntının ön kısmı önüne çıkan hemen hemen her şeyi ezebilecek kayalar ve çakıl taşları içerirken daha arka kısımlar yırtılmalara neden olan ince keskin taşlarla doluydu. Kasabada büyük bir gürültü duyulduğunda saat akşam 11.30 civarındaydı. Kafası karışan insanlar yetkililerden ne yapmaları gerektiğine dair talimatlar beklediler.
Ne yapacak ki la?
Ancak belediye başkanı ve vali onlara hiçbir şey olmayacağı konusunda güvence vererek sadece evlerinde kalmalarını ve tüm pencereleri kapatmalarını tavsiye
Nasıl lan, öyle bir şey mi olur la?
etti. Ancak saniyeler sonra metrelerce yükseklikteki ilk dalga geldi ve kelimenin tam anlamıyla evleri, yolları, ağaçları ve köprüleri yıkmaya başladı.
Ne diyorsun sen la?
Bu durumda insanların da hiçbir yere kaçma şansı yoktu. Son anda kaçmaya ya da saklanmaya çalışanların çoğu bulundukları yerlere hapsoldu. Felaketin büyüklüğüne rağmen kurtarma operasyonlarının başlaması saatler sürdü ve enkaz altındaki insanlar kurtarılmak için uzun süreler beklemek zorunda kaldı. Bu nedenle kurtarma çalışmaları düzensiz ve çoğunlukla halkın kendi çabalarıyla yapabildikleri kadardı. Resmi hükümet yardımı yok denecek kadar azdı, su pompalarına ise hiç ulaşılamıyordu.
Rezalet la.
Çok geçmeden sedye, kürek ve kesici aletler gibi basit el aletleri bile tükenmeye başladı. Dünyanın dört bir yanından yabancı yardımlar akın etti ancak çoğu mağdur için bu yardımlar çok geç geldi. Bu görüntülerde çamur ve yıkıntıya bulanmış cansız bedenler sanki yukarıdan bir yerden rastgele yeryüzüne saçılmış gibi öylece uzanıyordu. Görüntüler gerçekten bakılamayacak kadar çok üzücü. Videolarımızı her yaş grubundan insan izlediği için ve aynı zamanda YouTube kuralları gereği bu hassas görüntülerin her detayını sansürledik. Eğer sansürsüz görüntülerine ulaşmak isterseniz internette basit bir arama yaparak sizler de ulaşabilirsiniz.
Yok abi, ben istemem ya.
Hayatta kalanlarsa yarı çıplak kül rengi tenleri ve vücutlarına bulaşmış çamurla korku filmlerindeki karakterler gibi amaçsızca etrafta dolaşıyordu. Bu öylesine devasa bir olaydı ki kasaba bir anda yok olmuştu ve peşi sıra yok olan binlerce insan ve hayvan. Yıkımın vehametini idrak edebilmek için sizlere şunu belirtmek istiyorum. O tarihte bölgedeki insan sayısı 29 bindi ve felaketten sonra yaklaşık 25 bin kişi öldü. Sonra
Herkesi öldürmüş neredeyse oğlum.
yüzlerce yaralı ve yerle bir olan 13 köy. Sayılar felaketin nedenli büyük bir boyutta olduğunu gözler önüne seriyor. Yaralanacak kadar şanslı olan kişilerden biri 13 yaşındaki
Bu fotoğrafı hatırladınız mı? Bu videonun olayı zaten bu fotoğrafın hikayesi.
Omayra Sanchez'di. Omayra enkazın ortasında mucizevi bir şekilde hayatta kalan bir çocuktu. Bir önceki gece o ve ailesi patlayan yanardağın küllerinden endişe ederek uyanık kaldılar. Korkuyla beklerken aniden sağır edici o sesi duydular ve sonrasında akıntı hızla evlerine çarptı. Ardından yaşananlar malum. Kalıntılar arasında üstündeki odun parçasına tutunarak adeta ölümü bekleyen küçük kızı ertesi sabah bir can kurtaran fark etti. Bulunduğu yer afet sırasında çöktüğü için devasa bir beton yığını molozlar ve çamurlu suyun içinde diz
Yazık ya. Çok korkunç bir şey oğlum ya.
çökmüş bir halde sıkışıp kalmıştı. Ayaklarının altındaysa ailesinden birilerinin cesetlerini hissettiğini söyledi Omayra. Daha sonra çevrede toplananların da yardımıyla onu sıkıştığı yerden kurtarmak için büyük bir seferberlik başladı. Ancak onu bir türlü çıkarmayı başaramadılar. Hareket ettirmeye yönelik her türlü girişim daha fazla zarar verme riski taşıyordu. Üstelik onu her çıkartmaya çalıştıklarında çevresindeki su daha da yükseldi ve bu da nefes almasını zorlaştırmaya başladı.
Yazık la.
Bu yüzden Omayra'yı güvenle su üstünde tutmak için vücudunun etrafına bir lastik yerleştirdiler. Daha sonra sıkıştığı yerdeki suyun altına bakan ekipler Omayra'nın bacaklarının evin çatısı altında kaldığını ve
Hey.
Bu da buraya baskı yapıyor, o yüzden kalıyor böyle.
Teyzesinin cansız kollarının hala onu sımsıkı tuttuğunu gördüler.
Aa, ne diyorsun lan sen?
Bazıları teyzesini ve kapıyı çekmeye çalıştı ama hiçbir şey hareket etmedi. Bir noktada teyzesini helikopterden sarkan bir halatla kaldırmaya bile çalıştılar. Ancak beden yine de esnemiyordu.
Allah Allah, kas katı kesilmiş demek ki. O ölümün şeyi var ya, bir öyle derler ya, beton gibi kesiliyor derler ölen insanlar.
Böylece yaptıkları hiçbir şey Omayra'ya bir santim bile özgürlük getirmedi. Kurtarma ekipleri ellerinden gelen her şeyi yapmalarına rağmen durumun çok daha vahim olduğu ortadaydı. Bacaklarını kırmadan onu oradan çıkartmak imkansız görünüyordu. Bu durumda
Abi teyzenin elini kesemiyorlar mı ya? Ölmüş zaten ya. Gerçi kesilecek bir pozisyon yok herhalde, değil mi? Yerin içinde.
bazıları onu oradan kurtarmak için ayaklarının kesilmesi gerektiğini söyledi.
Ya yapma be.
Çünkü çoğuna göre o enkazdan başka türlü kurtulması mümkün değildi.
Abo.
Ancak o kaos ortamında gerekli ameliyatı gerçekleştirecek ne bir uzman, ne bir ekipman, ne de hijyenik bir ortam vardı.
Enfeksiyonla, enfeksiyon kaparla.
Omayra'nın bu girişim sırasında ölme ihtimaline karşın o an hiç kimse böyle bir şeye cesaret edemedi. Ancak saatler hızla geçiyordu. Bu sırada kasabayı kaplayan bulamaç devam eden yağmurla birlikte giderek yükselmeye başladı. Bu da Omayra'nın işini daha da güçleştiriyordu.
Ne diyorsun sen ya?
Ekipler onu kurtarmak için gerekli ekipmana sahip olmadıkları gibi etrafında yükselen suyu tahliye edecek bir su pompaları bile yoktu. Bir pompa ve diğer yardım araçlarının sağlanması için hükümete defalarca kez çağrıda bulunuldu ancak hiçbir yardım gelmedi. Saatler günlere dönerken Omayra'nın durumu iyice
Yazık oğlum be.
kötüleşmeye başladı. Trajik bir şekilde onu kurtarmak için yapılan birçok girişime rağmen sonunda doktorlar onun huzur içinde ölmesine izin vermenin en insani tercih olduğunu düşündüler.
Ne diyorsun sen la?
Omayra kısa sürede felaketin sembolü haline gelmişti. Fotoğrafları dünyanın dört bir yanına yayılırken El Tiempo gazetesinin ön sayfasında "Lütfen Omayra'yı kurtarın" manşeti yer aldı. Dünyanın dört bir yanında da benzer başlıklar vardı. Bütün dünya eş zamanlı olarak küçük kızın korkunç yaşam mücadelesini televizyonlarda izleyerek gazetelerde okudu. Ülkemizde dahil dünyanın birçok yerinden insan onun için dualar etti. Korku ve umutsuzluk zihnini doldursa da Omayra'nın hayatta kalma isteği inanılmaz derecede güçlüydü. Çocuk
Hadi be, biri çıksın kurtarsın şu kızı be.
yaşında yaşadığı onca acıya rağmen çoğu yetişkinden daha soğukkanlı davranıyordu. Hatta acı içinde olduğu bu süreçte etrafındaki insanlarla konuşup şakalaşarak, şarkılar söyleyerek ve tatlılar yiyerek adeta ölüme meydan okudu.
Yerim la seni.
Ancak ikinci günün gecesinde zihni bulanıklaşan Omayra bir noktada halüsinasyonlar görmeye başladı. Bir an önce dışarı çıkması gerektiğini, zaten 2 gündür okula gidemediğini ve daha fazla gidemezse sınıf tekrarı yapmak zorunda kalacağından bahsetti.
Abo.
Kafası o kadar karışıktı ki okulunun ayakta olmadığını, sınıf arkadaşlarının çoğunun öldüğünü ve kendisinin de ölümcül bir tehlike altında olduğunun maalesef farkında değildi.
Sen bilinci ona artık kendini savunması için demek ki bir oyun oynuyor.
Zaman ilerledikçe küçük bedeni de gittikçe zayıfladı. Kan çanağına dönen siyah gözleri, tebeşir beyaz elleri, suda kalmaktan tamamen pörsümüş yumuşamış cildi ve yüzü oldukça şiş bir haldeydi. Bir yandan da su seviyesi artık nefes almasını iyice güçleştirirken vücut ısısı da gittikçe düşüyordu. Omayra bir ara havadan geçen helikopterlerden birine dikkatle baktı. Görevliler ona seni buradan çıkarmak için motorlu pompayı sana getireceğiz diye söz verdi. Bu sözleri duyduğunda onlara umutla bakarak evlerine gidip biraz dinlenmelerini, sonra da kendisini oradan çıkarmanın bir yolunu bularak geri gelmelerini istedi.
Hadi lan. Hadi la.
Fotoğrafçı Frank Fournier 3. günün sabahında yıkımın fotoğraflarını çekmek üzere perişan haldeki kasabaya ulaştı. Ancak buradaki koşulların sandığından çok daha kötü olduğunu gördü. Enkaz altında mahsur kalan insanların çoğunu kurtarmak için düzgün ve koordineli bir operasyon yerine kaos ve çaresizlikle karşılaştı. Çevresindeki bu korkunç manzarayı görüntülerken birisi ona Omayra'dan bahsetti. Frank hemen onun yanına gitti ve Omayra'nın daha önce görmüş olabileceğiniz bu fotoğrafı da dahil olmak üzere birkaç yürek burkan fotoğrafını çekti.
Yazık kıza la. Çok kötü oğlum. Çok üzücü lan.
Nihayet o sabah bir helikopter başkent Bogota'dan Armero'ya bir motorlu pompa getirmek için havalandı. Helikopter saat 8'de Omayra'nın olduğu yerdeydi ve 15 dakika sonra su pompalanmaya başlandı.
Hadi la.
Kurtarma ekipleri ilk kez umutlanmıştı ama artık çok geçti.
Hadi la.
Maalesef Omayra son gücünü de kaybediyordu. Son bir gayretle annesine seslendi. İşte Omayra'nın dünyaya veda ederken söylediği son sözleri.
Ya yapma la.
¿En qué noticiero salen ustedes?
Esto es para Televisión Española. Pero bueno, se pasa en todos los noticieros. Tú ánimo que ya verás cómo te sacan enseguida.
Ay, quiero decir unas palabras. ¿Puedo?
Sí, dilas.
Mamá, si me escuchas, yo creo que sí. Reza para que yo pueda caminar y esta gente me ayude. Mami, te quiere mucho, mi papi, mi hermano y yo.
Ya.
Adiós, madre.
Yapma la.
Ve hemen ardından kapkara olmuş gözleri sonsuza dek kapandı. O sabah onu 5 geç öldüğünde bedeni soğuk suya doğru düşerken bir kolu dışarı fırladı ve sadece burnu, ağzı ve bir gözü yüzeyin üstünde kaldı. Daha sonra üzeri mavi beyaz kareli bir masa örtüsüyle örtüldü. 3 koca gün boyunca bir vinç gönderilmediği için acı dolu, yavaş ve dehşet verici bir şekilde ölmüştü Omayra. Tıbbi kayıtlar ölüm nedenini uzun süre su altında kalmasına bağlı hipotermi ve bacaklarının pozisyonundan ötürü yaşadığı kangrenden kaynaklandığını belirtiyor. Yaşayamamasının nedeni buydu. Ancak daha da derinden onu asıl öldüren şey aslında bir maruz kalmaydı.
İhmal ya.
İlk bakışta bu kelime bir ölüm nedeni olamayacak kadar zararsız görünse de ikinci bakışta ölümün ta kendisi. Hayatta kalınabilecek bir dizi koşula hayatta kalınamayacak bir süre boyunca maruz kalmak.
Doğru. Çok doğru laf lan.
Kalınabilecek bir dizi koşula hayatta kalınamayacak bir süre boyunca maruz kalmak.
Doğru baba.
Omayra'nın annesi felaket sırasında bir iş için gittiği başkent Bogota'daydı. Bu yüzden şans eseri hayatta kalmıştı o gün. Babası da facia sırasında kızıyla aynı sonu paylaşırken erkek kardeşi sadece bir parmağını kaybederek kurtulmayı başardı. Bir fotoğraf zamanı durdurmak, bir anlık hareketsizlikle mücadele etmek için vardır. Görüntü yakalanır, çekilir, sonra da kendi iradesi dışında geleceğe taşınır. Takip eden günlerde Frank'in çektiği Omayra Sanchez'in acısı başlıklı bu unutulmaz fotoğraf ona
O anne her gün bunu gördüğünde içi yanıyordur lan.
Dünya Basın Fotoğrafı Ödülünü kazandırdı. Ama aynı zamanda büyük tepkilere de yol açtı. İnsanlar teknolojinin küçük bir kızın acısını anında dünyanın dört bir yanına iletmek için kullanılırken hayatını kurtarmak için kullanılamamasından duydukları dehşeti dile getirdiler.
Doğru abi. Çok doğru ya. Ya tüm dünyanın haberi var. Hadi amına koyayım, o adam devletlerinin şeyi yok. Doğru düzgün bir şey yapamamışlar, edememişler, yardımcı olamıyorlar. Tüm dünya duyuyor abi. 3 gün içinde hiçbir devlet, hiçbir ülke buna nasıl müdahale etmez ya? Küçücük çocuk ya. Ya sadece o çocuk için de değil, orada bir sürü insan ölmüş oğlum. 25 bin kişi hayatını kaybetmiş. Kimse yardım edemiyor mu? Ya da bu devlet mi engelliyor yardım etmeleri? Yani onların kendi kendilerine bir takıntıları falan oluyor ya, biz kendimizi küçük düşürmeyiz falan filan.
Bir diğer tepki konusu ve bence aslında en önemlisi Kolombiya hükümetinin neredeyse hiç var olmayan kurtarma çabalarıydı.
Harbi amına koyayım ya. Hiçbir gücü yok abi. Hiçbir önlemleri yok.
Mesela ülkenin 100 bin sayılı askeri ordusundan veya 65 bin polisinden hiçbiri sahadaki kurtarma çalışmalarına katılmak üzere gönderilmemişti.
Hiç. Allah Allah.
Ya da nasıl olurdu da küçücük bir kız çocuğunu sıkıştığı molozların arasından çıkaracak ekipman 60 saat boyunca gelmemişti, akıl alır gibi değil.
Nasıl ya?
Bu gibi nedenlerle dönemin belediye başkanı ve diğer devlet yetkilileri toplum tarafından sert biçimde eleştiriliyordu. Ancak dönemin savunma bakanı ülkelerinin gelişmemiş bir ülke olmasından dolayı 25 bin insanı kurtaracak ekipmana sahip olmadıklarından bahsederek kendilerini savundu. Bir diğer savunma konusu ülkenin o tarihte siyasi bir kargaşa içinde olmasıydı. Volkan patlamasından kısa bir süre önce başkent Bogota'daki Adalet Sarayı sol görüşlü M19 gerillaları tarafından ele geçirilmiş
Ne diyorsun lan sen? Ne olmuş la?
ve birçok insan öldürülmüştü. Bu nedenle ordu başkente seferber edildiği için Armero'daki kurtarma çalışmaları düzensiz ve çoğunlukla halkın kendi imkanlarıyla yapabildikleri kadardı. Yine de yetkililer bölgedeki volkanik hareketliliğin dikkat edilmesi gereken bir şey olduğunu biliyorlardı. Sonuçta patlamadan 2 ay önce birçok volkanoloji uzmanı yanardağın huzursuzluk belirtileri gösterdiğine dair birçok uyarı yayınladı. Anlayacağınız günler öncesinden yayınlanan tüm bu raporlar insanları o bölgeden tahliye etmeye çağırıyordu. Fakat buna Rağmen felaketin yaşandığı o gün bile insanlara sadece evde kalmaları ve pencereleri kapatmaları tavsiye edilmişti.
Harbi la. İşte cahillik, cahillik. Cahillik, liyakatsizlik. Ne dersen de işte.
Önleyici tedbirlerin maliyeti ve patlamanın kesin bir tarihinin olmaması ölü sayısının yüksekliğini açıklayabilir ama asla bir mazeret olamaz. Armero trajedisi 20. yüzyılın gördüğü en büyük volkan felaketlerinden biriydi. Nevado del Ruiz yanardağı hala aktif olmasına rağmen Armero kasabası artık yok. Bugün bu alanda sadece kalıntılar ve birkaç anıt var. Her yıl 13 Kasım'da düzenlenen bir törende kurbanlar anılıyor ve helikopterler alanın üzerine çiçekler bırakıyor. Omayra'nın mezarı ise insanların dini figürler, fotoğraflar, oyuncaklar ve notlar bıraktıkları bir ziyaret yeri haline geldi.
Yazık la.
Bazen kısa bir hikaye, etkileyici bir röportaj, hatta bu durumda olduğu gibi dokunaklı bir fotoğraf bir bireyin hikayesinin toplumsal hafızaya kazınması için yeterlidir. Omayra bugün hem trajediyi hem de dayanıklılığı çağrıştıran bir isim. Kendisi ve hikayesi sadece doğanın yıkıcı güçlerinin değil, aynı zamanda insan ruhunun sarsılmaz gücünün de güçlü bir kanıtıdır. Omayra'ya unutulmaz bir saygı duruşu olarak Armero bölgesinde bulunan bir cırcır böceği türüne onun onuruna Giga Gurules Omayra adı verilerek
Giga Gurulis Omayra.
mirasının hem insanlık hem de doğa tarihinde kalıcı olması sağlanmıştır. Ölüm ve yaşam birbirine hiç bu kadar yakın olmamıştı. Hazırlarken duygusal anlamda en çok zorlandığım videom bu olabilir. Şimdi sizler için bir sonraki içeriğimi hazırlamaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Yani ihmal. İhmal, ihmal.